Merhabalar, ben Profesör Doktor Arzu Kalemci. Çankaya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Bölüm Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Farklı ölçekte ve türde olmak üzere işletmeler yerel ve küresel kalkınmada çok önemli bir role sahiptir. Bu nedenle de işletme biliminin uygulama alanı oldukça geniştir. Bu durum işletme bölümü mezunları için istihdam açısından önemli avantajlar sağlamaktadır. İşletme mezunları gerek kamu gerekse özel olmak üzere tüm işletme türlerinde çalışabilme fırsatına sahip olabilirler. Çankaya Üniversitesi İşletme Bölümü de yönetim, finans, pazarlama, muhasebe, üretim alanlarında kapsamlı bir eğitim modeli sunmaktadır. Öte yandan Çankaya Üniversitesi İşletme Bölümü olarak öğrencilerimize mezuniyet sonrası kendilerini farklılaştıracak bir bakış açısı kazandırmayı hedeflemekteyiz. Bu bakış açısının bir boyutunu uluslararası odaklı eğitim anlayışı oluşturmaktadır. Bu doğrultuda Çankaya Üniversitesi İşletme Bölümü İngilizce olarak yürütülmekte olup buna ek olarak çeşitli uluslararası işbirlikleri ve Erasmus öğrenci ve değişim programları gibi faaliyetlerinde aktif bir şekilde devam ettirmektedir. Bir diğer boyut ise akademik donanımın yanı sıra öğrencilerimizi öğrenim süresi içerisinde uygulama alanına da hazırlamaktır. Bu doğrultuda örneğin organize sanayi bölgeleri ve sektörde yer alan firmalarıyla yapılan işbirlikleri sayesinde öğrencilerimiz çeşitli projelerde görev almaktadır. Bu projeler kapsamında danışman öğretim elemanı eşliğinde öğrencilerimiz bir yarı yıl boyunca bu firmalarda çalışmalarını gerçekleştirmektedir. Böylelikle teorik eğitimin yanında pratik uygulamalara da yer verilerek öğrencilerin iş dünyasına entegre olmaları sağlanmaktadır. İçinde bulunduğumuz dünya teknolojinin, bilgi teknolojilerinin, dijitalleşmenin kullanımının gittikçe arttığı bir dünyadır. Bu farkındalık içerisinde biz de sürekli kendimizi yenileyen ve geleceğe yönelik planlar yapan bir bölüm olduğumuzu da ifade etmek isteriz. Nitekim 2015 yılında İşletme Anabilim Dalı altında açılan Pazarlama ve Marka Yönetimi Programı üniversitemizde uzaktan eğitim modeliyle açılan ilk programdır. Bu durumda biz de buradan biriktirdiğimiz tecrübe ile halen içerisinde bulunduğumuz pandemi koşullarına da hızlı adapte olabilmişizdir. Sevgili aday öğrencilerimiz, Çankaya Üniversitesi İşletme Bölümü olarak üniversite eğitiminin topluma katkı misyonu taşıması gerektiği bilinciyle sizleri ülkemizin ve de dünyanın gelecek inşasında temel aktörler olarak görüyoruz. Bu nedenle bölümümüzden donanımlı olarak mezun olmanızın yaygın etkisini çok önemsiyoruz.
Hayatınızın belki de en önemli sayılabilecek bu evresinde Çankaya Üniversitesi İşletme Bölümü ekolünü gururla ve başarıyla iş hayatınıza taşımanız için üstümüze düşen görevi her biri akademik çalışma alanlarına önemli katkılar sağlamış kadromuz ile birlikte gerçekleştirmeye çalışacağımızı bildirir. Tüm aday öğrencilerimize bu süreçte başarılar dileriz.